Al sana ver.
Mahallemizin bekçisi Ceki 10 tane yavrusu oldu. Fakat yavruları yaşamadı. Kısa zamanda vefat ettiler. O da bir tane yavru kedi buldu. Onunla şu anda ömrünü idame ettiriyor. Ona bakıyor, ona annelik yapıyor.
Ona annelik yapıyor.
Yani hem mahallemizi bekliyor hem de ona annelik yapıyor. Biz de elimizden geldiği kadar Ceki'ye bakıyoruz.
Anlaşamazlar değil mi?
Anlaşamazlar ama Ceki sağ olsun annelik duygusuyla yavruya bakıyor. Kedinin de annesi ölmüş muhtemelen. Ceki'nin de yavruları öldü. Onu birden öldü. O da ona bakıyor.
Teşekkür ederiz.